Herkese günaydın. Bugün arkadaşlar biz Nakkaştepe'ye getirdi eşim, sürpriz yaptı. Kahvaltı yapacağız. Biraz gezeceğiz buralarda. Harika bir havası var gerçekten. Manzara zaten müthiş. Hemen sizlere e, sevgili YouTube aileme göstermek istedim çekip.
Üsküdar'da burası. Üsküdar'a giderken
Çok güzel gerçekten.
Boğaz köprülerinin ikisi de görünüyor. Birinci köprü, ikinci köprü karşıda. Boğaz'a nazır bir yer.
Harika bir harika bir manzaramız var. Hemen sevgili aileme göstermek istedim, YouTube aileme. Biz kahvaltımızı burada yapmak istedik bugün. Eşim izinde. Sağ olsun sürekli beni gezdiriyor. Şöyle gezelim. Şöyle bol deniz manzaralı harika bir yer.
Boğaz manzaralı
Evet. Havası çok güzel buranın.
Çamlıca Camisi var şu ileride karşıda orası.
Evet. Bilmeyen arkadaşlarımız için anlatıyoruz. Arkadaşlar bilenler zaten biliyor. Şöyle. Çok güzel bir yer. Şöyle size çekerek göstermek istiyorum. Eşimle hem yürüyoruz piknik alanına kahvaltı için hem de çekim yapmak istedim.
Bitkiler çok güzel kokuyor böyle. Ağaçlar, bitkiler. Oksijen bol.
Evet.
Eşim de çok seviyor böyle yerleri.
Aynen. Kim sevmez ki? Harika. Yeşillik, orman, doğa, huzur. Hepsi var. Erken sabah kahvaltısı için geldik biz buraya arkadaşlar. Bizim gibi gelen bayağı kişi var aşağı kısımlarda. Biz yukarıya çıkıyoruz. Böyle bu şekilde gidiyor yol.
Saka kuşları ne kadar güzel ötüyor değil mi Sabri?
Evet.
Bayağı kuş varmış. Nerede oturalım canım?
Şurada gölge güzel bir yer var. Oraya gidebiliriz.
Tamam, gidelim. Evet arkadaşlar, kahvaltımız bitti. Ee, şöyle birazcık gezelim istedik. Sizleri de çekmek istedim. Beraber geziyoruz yani şu anda. Böyle çok güzel köprüler, üst geçitler yapmışlar.
Değişik, evet, köprü yapmışlar böyle. Bu köprü manzara köprüsü oluyor.
Hmm. Evet, deniz tabii ki de.
Bana göre. Şimdi ileriye geçeceğiz. Orada deniz manzarası gelecek karşımıza.
Evet, harika gerçekten. Çok beğendim ben.
Sevdin mi?
Çok sevdim.
Beğendin mi?
<laughs> Beğendim, teşekkür ederim. Böyle sürprizleri bekliyorum sık sık. Ee, arkadaşlar eşim izin de e, böyle güzel etkinlikler yaptırıyor. Sağ olsun, yapıyoruz beraber. Şimdi biz kahvaltı yaptıktan sonra böyle biraz etrafı gezdikten sonra <laughs> evet, yürüyüş yapacağız biraz da.
Evet, böyle küçük dokunuşlar.
Her kahvaltıdan sonra yürüyüş iyi oluyor.
Şöyle gelelim manzaraya şimdi. Burada bir manzara var.
Harika oldu. Oo, maşallah.
Hı.
Evet. Çok güzelmiş.
Buradan Avrupa yakası görünüyor işte.
Evet.
Dolmabahçe Sarayı var. Ta karşıda ileride Türk bayrağı asılmış. Bilmiyorum telefon gösterebilir mi ama.
Şöyle belki
Hı hı.
evet, zoomlayırsak görünüyor. Evet. Evet.
Burası Nakkaştepe, tam Boğaz Köprüsü'nün yan kısmında kalıyor.
Şöyle.
Anadolu yakasında.
Üsküdar yolunda değil mi burası?
Evet.
Kuş sesleri çok güzel burada. Ben o çok hoşuma gitti. O kadar çok e, ağaç var ki gökyüzü görünmüyor orta kısımlarda. <laughs> Kargalarda. Ama daha çok saka kuşu sesi var değil mi?
Saka da var. Karga daha çok şu anda.
<laughs> Çam olan yerde hep karga oluyor. Dikkatimi çekiyor benim. Bakar mısınız? Ne kadar güzel değil mi şuralar?
Evet.
Şöyle devam edelim gezmeye. Tel yapmışlar arkadaşlar. Çünkü çocuklar düşme tehlikesi olabilir. Küçük çocukların diye. Güzel düşünülmüş. Bakalım buradaki köprü nereleri gösterecek bize?
Diğer köprünün sağ tarafı şimdi. Bu da Boğaz kısmını gösterecek. Boğaziçi Köprüsü ve ikinci köprüyü.
Gerçekten çok güzelmiş. Evet, doğru söylüyorsun.
Şu taraf.
Alan çok güzel ama görebildiğin her yer açık alan.
Evet.
Çok güzel görünüyor. Evet, Boğaz Köprüsü. Güzel görünüyor. Ama ışıklı halini daha çok seviyorum ben.
Bak daha şu karşıda Ortaköy Camisi var. Şu cami. Ortaköy Camisi orası.
Evet. Ben biliyorum tabii ki eşimin anlattığı yerleri ama sizler için tekrarlıyor arkadaşlar. Sevgili ailem. İstanbul'da olmayan arkadaşlarımız bilmiyordur. Şöyle çok güzelmiş. Bu taraflara yolunuz düşerse İstanbul'a, Üsküdar tarafına mutlaka gelin derim. Gerçekten çok güzel burası. Şöyle. Ne kadar güzel değil mi? Yemyeşil yatak gibi.
Evet.
Böyle. Harika bir örtü var. Doğanın örtüsü. Yemyeşil, farklı ağaçlar. Harika ya, çok güzel. Yani anlatamıyorum arkadaşlar. Yaşanır diyorum sadece. Hani bu şekilde muhakkak vardır farklı yerlerde ama burası da çok güzel. Çocuklar çok güzel burada e, etkinlik yapabilir değil mi? Aktivite Sabri.
Evet, spor yeri gibi işte böyle.
Hmm. Çok küçük değil de on dört on beş ergen yaşlarda oynayabilirler.
Evet.
Çünkü yüksek ağaçların gövdelerine yapılmış.
Aktivite alanı.
Evet, çok güzel olmuş. Küçükler için değil de büyükler güzel zaman geçirebilir orada. Şimdi nereye gidiyoruz?
Öyle yol bizi nereye götürüyorsa iniyoruz. Aşağıya doğru.
Bayağı iniyor mu aşağıya değil mi burası?
Evet, bakalım nereye gideceğiz.
Evet. Nakkaştepe'yi çok beğendim ben. Güzelmiş. Ihlamur ağacı kocaman olmuş değil mi?
Evet.
Maşallah. Mis gibi.
Sence şu ne ağacı Sabri? Şu kocaman olan.
Bu değişik bir tür, bilmiyorum bunu.
Değil mi? Ben de tanımadım bunu. Bazılarının yazıyorlar ya, bazıları çok iyi oluyor.
Evet.
Şöyle. Çok güzel.
Sa- sarmış.
Değil mi? Evet, sarmaşık sanki. Sarmış. Değişik ama.
Ağacı budamışlar.
Hmm. Oo. Evet.
Ama kurumuş, kurumuş galiba.
<laughs> Gökyüzüne doğru.
Kurumuş, sarmaşık sarmış.
Gibi. Evet, kurumuş gibi. Evet. Evet. Harika bir yoldayız. <laughs> Çiçeklerin içinde. Çok güzelmiş.
Hmm.
Bunlar ne sence? Yağlı begonya mı? Bunlar. Bu çiçeklerin adı. Yağlı begonya.
Menekşe değil ama evet değişik.
Yo, yo, yağlı begonyanın minyatür hali.
Ee, begonya.
Hı hı. Annem çünkü çok büyütürdü bunlardan. Biliyorum.
Güzel açmışlar.
Çok güzel. Bunlar kocaman oluyorlar bazıları cinsleri.
Burada bir ceviz ağacı daha var. Bak tam ceviz ağacının altındayız.
Tepesindeyiz değil mi? Evet. Tepemizde.
Helikopter böceği.
<laughs> Evet. Değişik değil mi? Ne güzel, hiç kaçmıyor.
Evet.
Değil mi? Çok yaklaşmayalım. Huzuru kaçmasın. Güzel bir gölet yapmışlar buraya.
Havuz.
Farklı. Ha.
Havuz diyelim biz ona.
Evet. Şurada yapay şelale.
Yapay bir şelale var.
Evet. Olsun, serinlik yapmış. Yine de. Yukarı çıkalım değil mi? Çok güzel. Değil mi? Ne kadar güzel duruyor. Baksana.
Buraya da çekebilirsin bak burada.
Hı hı. Evet, her yer çok güzel. Yapay da olsa hoşuma gidiyor benim.
Evet. İstersen.
Çok güzelmiş burası. Şurada elimizi yıkayabilir miyiz Servi sence?
Yıkarız.
Bakalım suyu nasılmış. Oo, buz gibi.
Ama bu ağaçtan değil biliyor musun? Ağaç değil bu.
Buz gibiymiş.
Ağaç değil dedim.
Ne bu sence?
Taşlaşmış fosil ağaç.
Öyle mi?
Evet.
Aa, farklı evet. Değil mi? Bakayım.
Suyun aktığı yer, işte ağacın kendisi taşlaşmış, fosilleşmiş bir ağaç.
Hmm, evet. Evet, ağaç değilmiş gerçekten.
Gerçekten güzel bir şey olmuş.
Buz gibi suyu.
Evet.
Harikaymış.
Tam olarak hani ağacın kütüğü.
Hmm. Çok güzel olmuş, evet. Ne güzel değerlendirmişler. Ben çok seviyorum böyle. Evet, suyu da bir harika. Evet. Evet arkadaşlar, biz artık biraz dinleneceğiz. Ee, şöyle deniz kenarına doğru gideceğiz eşimle. Biraz da oralarda oturacağız. Deniz havası alacağız yakından. E, bugünkü videoyu bu şekilde bitirmek istiyorum. Ee, yarın başka videolarda e, görüşmek üzere diyorum. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Videoma ve bana, kanalıma destek olmak için e, abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize.